Araf suresi yüz elli yedi. Şeytan Allah'a sığınırım. Onlar ki yanlarındaki Tevrat'ta ve İncil'de geleceğe yazılı bulacakları ümmi haber getirici olan elçiye, Resul'e uyarlar. Ha demek ki Tevrat diye bir kitap var, İncil diye bir kitap var. Yani yok hükmünde değil. Cübbeli diyor ki yok öyle bir kitap diyor. E Allah var diyor. Bak sahabeler döneminde var. İncil'de geleceğe yazılı bulacaklar. Bu yazılı diyor, var diyor yani Allah. Elan yazılı diyor, var. Ümmi, yani okuması yazması olmayan, haber getirici, Resul, Nebi olan elçiye uyarlar. O onlara marufu emrediyor. Güzel olan her şey işte barış, kardeşlik, sevgi, huzur, iyilik. Münkeri yasaklıyor. Adam öldürmek, zulüm, acılar, ızdıraplar, yani her türlü zulüm. Temiz şeyleri helal, murdar şeyleri haram kılıyor. Temiz şeyler çok fazla, haram olanlar çok azdır. İşte domuz eti, şarap, Allah adına kesilmeyen yiyecekler. Ve işte Peygamberimizin belirttiği diğer haram olan şeyler, yiyecekler. Yani Kur'an ayetleriyle belirtilen. Murdar şeyleri haram kılıyor. Mesela kan, kan da haramdır. Ve onların ağır yüklerini üzerlerindeki zincirleri indiriyor. Bakın bu çok önemli. Onların ağır yüklerini. Çünkü o devirde müşrikler bin bir türlü kanun çıkartmışlar. Sağa döndün haram, sola döndün haram. Gülmek yasak, oturmak yasak, konuşmak yasak. Her şey yasak. Müşriklerin özellikleriydi o. Ne diyor Cenab-ı Allah? Onların ağır yüklerini üzerlerindeki zincirleri indiriyor. Onları saran yasak zincirleri. Çünkü o devirde yani aklına gelen her şey haram. Mesela bir hayvan keseceksin, hayvanın o kısmı yenmez diyor mesela. Sağ bacağını yiyebilirsin, sol bacağını yiyemezsin. İşte sırtının şu kısmını yiyebilirsin, bu kısmını yiyemezsin. Aklınıza gelecek yüzlerce konu yasaktı. Onları kaldırdı Cenab-ı Allah. Ona inananlar, destek olup savunanlar inanıyor. Ama destek olmak ve savunmak ayrıdır. Hem destek oluyor, destekçi her yerde. Onun lehinde konuşuyor, savunuyor. Bir de savunuyor. Bir saldırı olduğunda zarar gelmemesi için özen göstertiyor. Gerekirse canını ortaya koyuyor. Yardım edenler, parasıyla, imkanlarıyla, bütün gücüyle yardım edenler. Ve onunla birlikte indirilen nuru izleyenler, yani Kur'an'ı izleyenler hep birlikte. İşte kurtuluş erenler bunlardır diyor Allah. Şimdi burada ne görüyoruz? İnsanların rahatı, huzuru, Baskıdan kurtulmaları, güzel ahlaklı olmaları, gönüllerinin rahat olması. İnsanlar ne yapıyor? Bol bol yasak çıkarıyorlar. Bol bol haramlar çıkarıyorlar. Acı ortamı meydana getiriyorlar. Sıkıntı ortamı meydana getiriyorlar. Savaş ortamı meydana getiriyor. Kan meydana getiriyorlar. Allah da bunları yasaklıyor. Güzel yaşayın diyor. Hayret ya. Mesela normalde kan çok zor bir şeydir. Acı çok zor bir şeydir. Adam, adam bombalamak, ya bu bombanın imal edilmesini düşünün. Yüzlerce mühendis çalışıyor bombanın yapımında. Çok zor, karmaşık bir yapısı var ve çok pahalıya mal olan bir şeydir. Onu uçağa yüklüyorlar. Uçakla koordinat tespit ediliyor. Adamların başına bombayı atıyorlar. Çocukların kolu bacağı kopuyor, ağzı burnu kopuyor. Tam isabet diyor adam böyle avuç avuca birbirlerine e, tebrik ettiklerine dair bir selam veriyorlar. Tam isabet diyor bak. Sonra da göstertiyorlar ekranda bak diyorlar. Nasıl vurmuşuz diyorlar. Görüyor musun bombanın patlama şeklini diyor. Yani mükemmel çalışıyor cihazlar diyor. Bomba da diyor, mükemmelmiş diyor. Uçak atışı da mükemmel diyor. Gel sana bir de madalya takayım diyor. İyi adam öldürmüşsün sen diyor. Ne kadar güzel adam öldürüyorsun sen ya diyor. Dizi dizi madalya takıyor adama. Adam öldürüyor diyor. Bak Afganistan çocukları göstertin. Gariplerim orada sürünüyor çocuklar. Yağmur gibi bomba yağıyor başlarına. Adamlarda habire Mehdi yok. İsa Aleyhisselam gelmeyecek. İttihat İslam olmayacak. Türk İslam Birliği olmayacak diye Müslümanların şevkini, heyecanını kırmaya çalışıyorlar. Şeytandan Allah'a sığınırım. Araf suresini açmışsın. yüz elli yedi. Onlar ki yanlarındaki Tevrat'ta ve İncil'de geleceği yazılı bulacakları ümmi haber getirici olan elçiye uyarlar. O onlara marufu emrediyor, münkeri yasaklıyor, temiz şeylere helal, murdar şeyleri haram kılıyor ve onların ağır yüklerini üzerlerindeki zincirleri indiriyor. Ona inananlar, destek olup savunanlar, yardım edenler ve onunla birlikte indirilen nuru izleyenler, işte kurtuluşa erenler bunlardır. Şimdi şeytandan Allah'a sığınıyorum. Ayeti açıklayalım inşallah. Onlar ki bak yanlarındaki Tevrat'ta ve İncil'de geleceği yazılı bulacakları ümmi haber getirici. Tevrat'ta ve İncil'de e, Peygamber Efendimizin geleceği bildirilmişti.
İnşallah.
İşaret edilmişti. Aslımıza bakan yönüyle baktığımızda Tevrat ve İncil'de Mehdi'den bahsediliyor mu?
Bahsediliyor hocam. İnşallah.
Yani yüzün üstünde
Evet.
hüküm var Tevrat'ta. Yüzün üzerinde evet. Mehdi'yi tarif eden, Kral Mesih olarak, Moşiyah, Şiloh olarak geçen yüzün üzerinde açıklama var. Ebced'i iki bin yirmi beş tane veriyor.
İnşallah.
Çok şaşırtıcı maşallah.
Maşallah.
Mehdi ümmi mi?
Ümmü hocam inşallah.
O da ümmi değil mi?
İnşallah.
Evet.
Haber getirici mi? Yani Kur'an'ı Kur'an'ın haberini insana ileten mi?
İnşallah.
Haber getiriyor. Evet hocam.
Kur'an haberini iletiyor insana. Bütün Müslümanlar haberini iletir, o da iletecek. Ee, Müslümanlar ona uyacaklar mı? Uyarlar değil mi? Mehdi insanlara marufu emredecek mi?
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Münkerden yasaklayacak mı?
Evet.
İnşallah.
Yani münker haramları belirtecek, helalleri açıklayacak, kötü olanları söyleyecek, iyi olanları söyleyecek. Temiz şeyleri helal, murdar şeyleri haram kılıyor. Kur'an'ın hükmünü açıklayacak. Şunlar helaldir, şunlar haramdır diye açıklayacak. Onların ağır yüklerini, üzerlerindeki zincirleri indirecek. Yani şirk bataklığından insanları çıkaracak. Müşriklerin çıkarttıkları uydurmaları ortadan kaldıracak. Bana vahiy geliyor deyip uydurma yapılan izahları doğrusunu getirecek.
İnşallah.
Ona inananlar, destek olup savunanlar, Mehdi'ye Müslümanlar destek olup savunacaklar. Yardım edenler yardım edecekler. Ve onunla birlikte indirilen nuru, yani Müslümanların yanında olan Kur'an'ı izleyenler olacaklar. İşte kurtuluş erenler bunlardır diyor. Bu ayete baştan sona Peygamber Efendimiz'e bakıyor sallallahu aleyhi ve sellem, o devre bakıyor. Ben ahir zamanı şu an vakti, bak, e, bakan halini e, açıkladım, şerh ettim.
İnşallah.
İnşallah. De ki ey insanlar, ben Allah'ın hepinize gönderdiği bir elçisi, peygamberiyim. Sadece İsrailoğullarına gelmiş mesela Hazreti Musa. Peygamberimiz kime gelmiş? Açıklıyor. Ben Allah'ın hepinize gönderdiği bir elçisiyim. Bütün dünyaya.
İnşallah.
İnşallah.
Onun için İslam bütün dünyaya hakim olacak inşallah.
İnşallah hocam.
Göklerin ve yerin mülkü yalnız O'nundur. Ondan başka ilah yoktur. O diriltir ve öldürür. Dirilten Allah, öldüren de Allah. Mesela biri birini öldürdüğünde öldüren gerçekte Allah'tır. Onu vesile eder. Öyleyse Allah'a ve ümmi peygamber olan elçisine iman edin. O Allah'a ve onun sözlerine inanmaktadır. Ona iman edin ki hidayete ermiş olursunuz. Yani iman, hidayet ermek için ne gerekiyor? O da Allah'a Allah'a ve onun sözlerine inanmaktadır. Ona iman edin ki hidayete ermiş olursunuz. Kur'an'a, peygambere iman edeceğiz.
İnşallah hocam.
İnşallah.
İnşallah. O zaman hidayete ermiş olursunuz ya Allah. Musa'nın kavminden Hakka yönelten ve onunla adaletle davranan bir topluluk vardır. Beni İsrail'den, Musa'nın kavminden bir topluluk var. Ayrı. Bak özellikle ne? Onunla e, Hakka yöneltiyorlar ve onunla adaletle davranan bir topluluk vardır.
İşte e, Hristiyanların içerisinden de e, Müslümanlar olacak, Mehdi'ye yardım edenler olacaklar. Fakat Musevilerden de e, Hazreti Mehdi'ye yardım eden kişiler olacaktır.
İnşallah hocam.
Bak buradaki ayet çok açık. Musa'nın kavminden hakka yönelten ve onunla adaletle davranan bir topluluk vardır. Bak Musevi olduğu için, Yahudi olduğu için düşman oluyor adam. E Allah ne diyor? Musa'nın kavminden, yani Yahudi bu insanlar. Yahudi kökenli, yani İbrani soydudan, yani Beni İsrail.
İnşallah.
Musa'nın kavminden hakka yönelten ve onunla adaletle davranan bir topluluk vardır diyor. Yani elan var diyor, şu an var diyor.
İnşallah.
Ve olacak diyor. Her zaman olacak inşallah.
İnşallah.
Onlardan zulmedenler sözü kendilerine söylenenden başka bir şeyle değiştirdiler. Yani Kur'an'a uymadılar, bambaşka bir sisteme girdiler diyor. Biz de bunun üzerine zulmetmeleri dolayısıyla gökten iğrenç bir azap indirdik diyor Allah. Araf suresi yüz altmış iki.
Evet.
Ama zulmedenler kendilerine söylenen sözü bir başkasıyla değiştirdiler. Yani bambaşka bir, mesela Darwinist, materyalist, ateist bir sisteme geçtiler.
Evet.
Biz de o zalimlerin yaptıkları bozgunculuğa karşılık, yani anarşi ve terör, e, savaşlar, kargaşa, zulüm, buna karşılık üzerlerine gökten iğrenç bir azap indirdik diyor Cenab-ı Allah. Bakara suresi elli dokuz. Onun için bu bir harikulade olaydır. Gökten bir alamet zaten Mehdi'nin çıkış alametlerinden biridir. Gökteki bir alametin oluşması.
Evet hocam.
Gökten bir alamet olacak diyor.
Evet.
Bu da odur.
Maşallah.
Tabii yani çok olağanüstü bir olaydır.